Ben bundan bir süre önce dev boyutlarda bir miyomum olduğunu öğrendim. on santimin biraz üzerindeydi ve alınması gerekiyordu. Hemen eşimle birlikte uygun bir doktor arayışına başladık. Ee, bu ameliyatla ilgili en önemli isteğim kansız, yani kan nakli olmadan yapılmasıydı. Yehova'nın şahitlerinden biriyim ve bu benim inancımla bağlantılı bir konu. Selahattin Hocama bu konuyu ilk açtığımızda çok büyük saygıyla karşıladı ve biz, e, bizimle işbirliği yaptı. Eşimle birlikte onda ameliyat olmaya karar verdik. Çünkü Selahattin Hocam babacan tavrıyla sempatimi, bilgi ve tecrübesiyle de güvenimi kazandı. Başka bir isteğim daha vardı. Ameliyat sırasında rahmimin korunmasını istiyordum. Bunun yanında çikolata kistlerim de vardı. Bu hocamın işini biraz daha zorlaştırıyordu. Ama bütün bunlara rağmen operasyonum çok başarılı geçti. Selahattin Hocam gerçekten çok yetenekli bir doktor olmanın yanında çok da alçak gönüllü. Ona çekinmeden her konuda danışabildim ve sorular sorabildim. Beni çok rahatlattı bu konuda da. Yehova'ya şükür operasyonum da çok başarılı geçti. İkinci gün ayakta, üçüncü gün deniz kenarındaydım. Ee, ve gerçekten çok iyiyim, çok iyi hissediyorum. İyi ki böyle değerli doktorlarımız var.
Sema Hanım ve Volkan Bey bize geldiğinde e, büyük boyutta bir miyomu vardı. Ayrıca yumurtalarında kistleri vardı. Ameliyat olması gerekiyordu. Ameliyata karar verdik. Ancak bir sorun vardı. E, kan vermememiz gerekiyordu ameliyat sırasında ve rahimini korumamız gerekiyordu. Kan verilmesini istememelerinin nedeni inançları gereği Yehova'nın şahitleri olduğu için kan transfüzyonunu kabul etmiyorlar. Dolayısıyla e, biz de bu şekilde bir ameliyat yapmaya karar verdik. Tabii benim için ilk e, tecrübeydi. Kan nakli olmadan bunu e, planlayarak ameliyata girmek benim için ilkti ve heyecanlıydı. Biz tabii ki her ihtimale karşı kanama olabilir vesaire başka e, almamız gereken tedbirleri aldık. Ameliyatı çok başarılı bir şekilde geçti. Geçmiş olsun diyorum. İstenildikten sonra e, tabii ki de kan transfüzyonu yapılmadan, rahim alınmadan planlanan ameliyatlar özenle e, çaba harcanırsa gerçekleştirilebilmekte.
Evet, ben de değerlimi, eşimi Selahattin Hoca'ya ellerine teslim ettim ve gerçekten çok memnunum. Kendisi çok yetenekli bir doktor ve kendisine teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle.